SGK uzmanı kritik tarihi açıkladı, bu tarihlerde emekli olanlar. Sosyal güvenlik uzmanı İsa Karakaş, emeklilik sürecine hazırlanan vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu. Karakaş'a göre, yüksek emekli maaşı alabilmek için yalnızca prim gün sayısı ve çalışma süresi değil, emekli olunacak yıl ve belgelerin teslim tarihi de çok önemli. 2025 ve 2026 yıllarında emekli olmayı planlayanlara yönelik değerlendirmelerde bulunan İsa Karakaş, 2025'in küçük bir avantaj sağlayabileceğini, ancak geçmiş yıllardaki gibi yüksek maaş farklarının bu kez görülmeyeceğini ifade etti. Geçtiğimiz yıl emekli olanlarla bir yıl bekleyenler arasında %30'a varan maaş farkı oluşmuştu. Ancak bu, nadir görülen bir durumdu, diyen Karakaş, vatandaşların karar verirken panik yapmaması gerektiğini vurguladı. Enflasyon belirleyici olacak. TGRT'de yer alan habere göre, emeklilik için doğru zamanlamayı belirlemek adına enflasyon verilerinin tamamlanmasının beklenmesi gerektiğini belirten Karakaş, mevcut durumda 6 aylık enflasyonun %16,67 olarak gerçekleştiğini ancak yılın ikinci yarısındaki verilerin henüz kesinleşmediğini hatırlattı. Bu veriler oluşmadan net bir karar vermek erken olur, değerlendirmesinde bulundu. 2025 için kısmi avantaj beklentisi. Taslak hesaplamalara göre 2025 yılında emekli olmanın 2026'ya göre kısmen daha avantajlı olabileceğini dile getiren Karakaş, bu farkın ise 3-5 puanla sınırlı kalacağını söyledi. %20-30 gibi büyük farklar beklenmemeli uyarısında bulundu. Belgelerin verilme tarihi maaşı etkiliyor. Özel sektörde çalışanların emeklilik dilekçelerini Aralık ayının son gününe kadar verebileceğini hatırlatan Karakaş, kamu çalışanları için bu sürenin Ocak ayı ortasına kadar uzayabileceğini söyledi. Emekli maaşının, aylık prim hizmet belgelerinin SGK'ya sunulduğu döneme göre şekillendiğini belirtti. Kıdem tazminatı hesabında güncelleme detayı. Karakaş ayrıca, emeklilik kararının kıdem tazminatı açısından da değerlendirilmesi gerektiğini vurguladı. 2026 yılında memur maaşlarına yüksek oranlı bir zam gelmesi durumunda kıdem tazminatı tavanının da yükselebileceğine işaret etti. Bu durumun özellikle yüksek maaşlı çalışanlar açısından önemli olduğunu söyledi. Asgari ücrette çalışanlar için ise Ocak ayındaki güncellemeler belirleyici olacak.